Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Kız Babası'na hoş geldiniz. Bugün Elif'le açılışımızı yapıyoruz. Sonra sohbetle devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu böyle arkasına bakalım.
Ne bu Elif? Şöyle bir göster bakalım bir.
Şöyle kelebekli bileklik seti ismi. Arkadaşlar böyle kelebeklerimiz var içeride. Çok heyecanlıyım. Saatlerdir bunu açmayı bekliyorum.
Elif çok sabırlı arkadaşlar. Yani bugün belki 3 saattir bunun açılması için bekliyor.
Hayır, 3'ten fazla.
Fazla mı?
5 saat falan ya.
O kadar oldu mu?
4, 4, 4, 5.
4-5 saat. Tamam.
4-5 saattir bekliyorum.
Evet.
Anne,
Annemizin de sesi geldi oradan bir yerden.
anne, gelme, gelme, git, git.
Ha, tamam, gelmiyorum, gelmiyorum.
<laughs> Annemizi bu videoda almıyoruz arkadaşlar.
Burayı kesebiliriz belki.
Evet.
Belki burayı kesebiliriz.
Tamam.
Kesmeyin, kesmeyin, kalsın.
Kalsın dedi. Evet arkadaşlar, kalacak.
Tamam.
3 tane kelebeğimiz var. Bunun üstüne yapıyoruz falan filan. Bunlar ne pek bilmiyorum.
Şöyle bir yakından abini göster şöyle. Ha. Bir de arkasını göster.
Tamam hadi. Baba açılmaya başlayacağım.
Dur. Açacak mı orada? Gerek kalmayacak mı bıçağa?
Cart. Şimdi.
Şey yapın ya, parmakla da şey olur.
Bıçağa gerek kalmayacak.
Ay çok dikkatli. Çok dikkatli. Evet arkadaşlar. Açtık. Şimdi ne yapacağız? Şöyle. Aa doğru bilmiyorum. Ben buraya dokunuyorum. Ha.
Bunları bence arkaya alalım. Şunları arkaya alalım. Şöyle.
Amanin bu neymiş şimdi?
Ha, zaten arkanda bıçak var onun sen.
Aa, bir şey bak.
Şunu şuraya koyalım. Çıkanları şöyle.
Ay çok güzel.
Kelebeklerimizi koyalım.
Baba bak, bu böyle kolye.
Evet. Çıkanlar bunlar.
Baba bak.
Aa! O nasıl oldu?
Böyle atıyor, kapanıyor.
Ha, o bizim eskiden de vardı o ya, o tarz şeyler.
Bak.
Aa, <laughs> ne güzelmiş Elif o.
<laughs> Evet böyle, ben bunu biliyorum. Şimdi arka pek nasıl yapacağım bilmiyorum abi.
Bunları üstüne mi yapıştırıyoruz? Mıknatıslı mı bunlar?
Öyle değil bak, bunlardan bir şeyler yapacağız ama ne yapacağız?
Evet.
Şuraya bir bakalım bak.
Tamam.
Nasıl sokacağız da bir bakayım. Şöyle. Soktum.
Evet.
Dur arka. Tamam soktuk.
Tamam.
Dur, ikinci adım şöyle bir şey yapıştıracağım.
Sonra şurada kelebek takacak yer olması lazım.
Şuralar mı ki?
Şuraya.
Yok, önce ikinci adım bu baba.
Şuradan yapıştırıcıları var bak.
Evet onlar.
Şuradan bir tanesini buraya yapıştıracağız.
Dur ben yapayım mı?
Ya olur, tamam. Bir tanesini çıkaracaksın.
Çıkmıyor ki. Bir tanesini buna yapıştıracağız herhalde.
Oraya değil, buraya.
Hangi? Dur bir şeye bak. Hangi taraftan yapıştır? Nasıl yapıştıracağım ben bunu? Altında bir şey. Ha. O benim güzel şeyim.
Babacığım bir dakika. Heyecandan ölüyorsun ama ondan sonra da
E bunu nasıl üstüne takacağım?
dur, dur.
Onu bence çıkartmayacağım. Tık.
Hayır. Çıkacak üstü.
Dur yapışkan oldu.
Dur. Şimdi üstünü kelebeği nasıl koyuyorsun?
Hangisi? Bunu yapacağım.
Kelebeği yan koyacaksın. Şöyle, şöyle, şöyle.
Nasıl?
Şu şekilde yapışacak. Baksana. Kolunda yan duracak. Dur.
Öyle mi? Evet.
Evet arkadaşlar.
Bunu biraz daha ortaya mı getirsek? <laughs> Kuramadım.
Wow arkadaşlar, gördünüz mü?
Ay çıktı. Takamadım ki.
Ama işte bileğin küçük geliyor ya, ondan o. Şimdi şurada şunu tam ortalayamadık da ondan.
Ondan değil bence.
Sen onu çıkar bir.
Çıkartayım mı?
Şey biraz daha aşağıya yakına getirmen gerekiyor şöyle. Ha, şöyle. Dur şimdi. Şöyle bileğini de açalım. Şuraya tuttur.
Ya. Evet, çok kork.
Ters dur, düz düşmüş ki.
Ha.
Onu sokarken ama çok elledin sen onu. Ondan dolayı yapışkanlığı gitti hemen. Evet arkadaşlar. Bence onun yapışkanını bir değiştirelim.
Hayır hayır, iyi yapışıyor baba.
Yapışıyor mu?
Bak. Aa, biz bunu ters taktık. Dur nerede?
Bence düzgün taktın ya, baksana.
Dur bak böyle duruyor.
Tamam.
Bizde böyle duruyor bak. Bunda bu tarafa bakıyor, bizde bu tarafa bakıyor. Böyle.
O ne fark edecek ya?
Çok fark.
Hiçbir şey fark etmiyor.
Sen niye konuşuyorsun? Bir de burayı keserim.
Konuşurum ben.
Çok güzel.
Bu neymiş?
Arkadaşlar çok güzel. Hiç böyle bant diyordu ya.
Bu ne?
İçindekiler. Şöyle bak baba. 12 desen diyor. Yani bunun 12 tane desenlisi varmış. O anlama geldi.
Evet.
İki farklı kullanım şekli. Biri kelebekli, biri kelebeksiz. Bu ne bilmiyorum.
Tamam.
Üç farklı kelebek diyorum.
Tamam. 3 tane ayrı kelebeğimiz var. Arkadaşlar bir de 15 tane yapıştırıcımız var. Bunu değiştirip değiştirip kullanabiliyoruz. Bu şekilde kelebeklerimiz. Çok hoş gözüküyor.
Bu doğru ya, ben bunu takmayacağım. Evet.
Evet. Harika görünüyor.
Bence de. Anneme gösterip geleyim mi ben bunu?
Beğendiniz mi arkadaşlar? Evet, göster ya.
Anneme.
Evet arkadaşlar, bugün hem sohbet vlog şeklinde çekeceğiz bu videomuzu, hem de Elif illi aldığımız şeyin açılışını yapmak istedi.
Baba bunu değiştirmek gerekiyor bence.
Ben sana dedim ama dinlemiyorsun. Gel şuraya otur.
Sen elledin bu. Ben bayağı elledim bunu bence. Üstündekini çıkar. Üstündekini
Sen kırmızıyı alacaksın. Alabiliyor musun?
alamıyorum. Allah.
Tamam, göster gelsen.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün Mustafa'mın Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavı vardı. Hem üniversite sınavının bir denemesi şeklinde. Biz Aydın'da olmamıza rağmen Aydın'ı bilenler bilir. Yani düşünün, Aydın'da bir trafik olmaz genelde. Evden bir saat önce çıkmamıza rağmen arkadaşlar ADÜ'ye, üniversiteye yetiştiremedik neredeyse Mustafa'yı. Rampalarda arabadan indiler, annesiyle koşarak gittiler o şekilde. Ve hatta belki birçok öğrenci yetişemedi, sınava belki giremedi. Yani Aydın'da böyle bir rezalet ben görmedim arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Yani Aydın'ın içinde bir sürü lise var, bir sürü boş yer varken niye ADÜ'ye milleti yığmışlar? Yani tek bir giriş yol var. Çok saçma. İl dışından gelenler hepsini ADÜ'ye yazmışlar. Yani millet dışarıdan gelenler birçok insan rezil oldu. Yani yollarda bugün hakikaten çok rezil oldular. Yani bundan sonra bize bir ders oldu bu. Üniversite sınavında da en azından ADÜ'ye çıkacak olursa biz de artık herhalde 1,5 saat veya 2 saat önceden çıkmamız lazım ki anca yetişebilelim.
Bunu sizle paylaşmak istedim ben. Çünkü biz Aydın'ın içini bildiğimiz halde buradan çıktığımızda hadi dedik formun oradan dolaşalım çıkalım. İnanın forma doğru gittiğimizde yol tıkanmıştı. Yan yoldan gıdanın içine girdik. Gıdanın etrafından çevresinden dolaştık. Oradan dolaştığımız halde formun arkası kilitlenmiş bu sefer. İnanın 45 dakikada o formun arkasını zor geçtik. Oradan rampaya tırmandık. Hatta rampada bir aile var, çocuk vardı babasıyla. Onları aldık. Onlar da Umurlu'dan mı ne gelmişlerdi galiba. Onları aldık. Yukarıya onlara kadar çıkardık. Tam rampanın ağzına geldik. Yine tıkandı diyor. Baktık yetişemeyecekler. Son 15 dakika falan vardı. Artık dedim siz arabadan inin. Oradan girişten ta tıp fakültesinin olduğu yere kadar koşarak gittiler. O şekilde son hatta 2-3 dakikada yetişti Mustafa, değil mi Mustafa?
5-6 dakika vardı.
Son 5-6 dakika vardı değil mi yani? Neredeyse kılı kılına yetiştin yani. Ha, bu bize acı bir tecrübe oldu. Biz hani Aydın'da trafik olabileceğini düşünmemiştik. Ama Aydın bence bu konuda sınıfta kaldı. Yani Aydın da daha doğrusu sınıfta kaldı. Hiçbir demek ki yol hazırlığı yapılmamış. Yani bu kadar insan oraya yazıyorsun. Bunun görevlisi var, hocası var, dekanı var, çalışanı var. Bir de öğrenciler gelecek. Bu yol kaldırılır mı kaldırılmaz mı? Bunun hesabını yapmadılar mı yani daha önce hiç yani? Bu kadar saçma bir şey olmuş.
Baba.
İnanın belki yüzlerce öğrenci sınava giremedi bugün Aydın'da. Belki hakikaten hani Mustafa deneme için girmişti ama belki hakikaten bu çocuklar bu işe girmek için gelenler de vardı bu işin içinde. O birçok çocuk orada hani zor durumda kaldı.
Şimdi gidiyor baba, düşüyor. Gidiyor, o kadar çok yol geliyor. Sınava almıyorlar.
Ama işte çok insan zoruna gider babacığım. Bu yılda bir kere olan bir şey bir de.
Evet.
Ve biz Aydın için bile mesela düşünün yani biz kendimiz sınav 10-15'teydi. Biz 9'da evden çıktık yani. 1 saat 15 dakika önce evden çıktık biz. Biz bile altımızda arabamız olmasına rağmen yani son 4-5 dakikayı zor yetiştik yani. Bunu düşünün yani belediye otobüsü dışarıdan gelenleri düşünün, il dışından gelenleri düşünün. Yani çok zor durumda kaldılar bence. İnşallah hani bir daha olmaz, böyle yaşanmaz yani. Yani en azından tedbir alınması lazımdı önceden trafiğin yönlendirilmesi için. Trafik kilitlendikten sonra ben orada trafik gördüm yani hani yönlendirmek için. Bu baştan önce daha önce tedbir alınması lazımdı bence. Bir de Aydın'ın fazla girişi yok yani bir cumartesi salı pazarının olduğu yerden bir rampadan bir girişi var. Bir de aşağıdan ana yoldan girişi var. Ana yol girişi zaten tıkandı kaldı yani. Kaldırmadı trafiği. En azından buradan ben hani görevlilere seslenmek istiyorum. Yani en azından sınavlarda Aydın için bir sürü lise var ya boş. Liseleri dağıtsınlar bunu. Nazilli'deki adam buraya getirmesinler. Nazilli'deki adam Nazilli'de girsin sınava. Nazilli de büyük bir ilçemiz.
Onun için bir de bu üzücü olayın yanında bir de sevinçli bir olayımız oldu. Büyük oğlum Ahmetcan Allah'ın izniyle işe başladı dün. Dün işe başladı. Leyleği havada gördü, artık yere inmiyor Ahmetcan. Yerde görmemiz mümkün değil. Dün Ahmetcan bildiğiniz gibi Nişantaşı Üniversitesi'nin havacılık yönetimi okuyor arkadaşlar. Normalde şu anda öğrenci hala Ahmetcan. Şu an stajda yapıyor. Stajında yani şu anda. Hem staj yapıyor hem işe girdi.
Hep uçuyor yani.
Şu anda dün itibariyle göreve başladı. İlk şeye gitti.
Ne? Direkt yurt dışına gitti.
Direkt yurt dışı uçuşu başladı. Şimdi isim vermek istemiyorum. Hani reklam olmasın. Hem de Ahmetcan şeyi paylaşmayalım dedi şeyini.
Yasak. Yasak yani.
Uçuşla ilgili görevi yapıyor şu anda. İlk Prag'a gitti. Bugün de Allah izin verirse şu anda Ahmetcan havada İtalya'ya gidiyor. Napoli'ye gidiyor.
Her yere gidiyor.
Rabbim yani tüm böyle iş için bekleyen evlatlarımızın yolları açık olsun.
Dünyayı gezecek.
Biz hani Ahmetcan için çok sevinçliyiz. Yani daha geçen sene işte baba stajı nerede yaparım, nasıl yaparım, işte hani bana staj ayarlayın, havalimanında tanıdık yok mu falan derken kendi kendine çabalarıyla şu an işe girdi. Hani Allah işte yolunu bahtını açık etsin inşallah. Tüm evlatlarımızın da hayırlı böyle işler bulmaları nasip etsin. Bugün de böyle bir karışık video çekelim dedik.
Seninki çok sıkar.
Sıkar mı? Tamam.
Gel bir deneyelim.
Deneyelim.
Anladı. Babam çok güçlü ya.
<laughs>
Bu böyle dedi geri düştü.
Kazaktan mı olmuyor?
<laughs> Bir daha deneyelim.
Bu sefer de böyle bir video çekelim dedik. Al bakalım hadi. Wow.
Sıktı mı?
Yo. Hadi gel vedalaşalım artık.
Bay bay arkadaşlar. Bu videoyu beğenmezseniz, abone olmazsanız bunu yüzünüze yapıştırırım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bugünlük bu kadar.
Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, zil çalmayı unutmuyoruz.
Unutmayın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Bay bay.